Herkese merhabalar. Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere iki tane mega cap şirketten bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Şimdi bu şirketler arkadaşlar ödeme yöntemleri üzerine iş yapan şirketler ve gerçekten dünya çapında bilinen, tanınan, belki de kullandığımız ürünler hepimizin cebinde olan şirketler. Tabii ne yapacağız? İlk önce bu şirketleri anlatmadan isterseniz kendi sektörlerini konuşalım. Yani ödeme yöntemleri sektörü ne durumda? Biraz onlardan, biraz bu sektörden bahsetmek istiyorum. Şimdi ödeme sistemleri biliyorsunuz günümüzde giderek artan bir öneme sahip ve gerçekten büyük bir sektör haline geldi. Ödeme sistemleri dünya genelinde milyarlarca dolarlık, şu anda da resimde gördüğünüz gibi bir endüstri haline geldi. Yani internet alışverişi, mobil ticaret, efendime söyleyeyim dijital hizmetlerin yükselişi gibi faktörler ödeme sistemleri ne yaptı? Hayati bir öneme sahip olmasını sağladı. Peki bu alanın büyüklüğü insanların günlük yaşamlarında, alışverişlerinde, hizmetlerde ve ticarette tabii ki kullandıkları yöntemlerle de doğru orantılı. Mesela Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak bizler kredi kartlarına bağlı insanlarız. Mesela gelip burada kart sayıları gelişimine baktığımız zaman 2022 Temmuz'la 2023 Temmuz arasındaki değişimi siz kendiniz görebiliyorsunuz. Kredi kartı oranındaki %19'luk bir büyüme oranı var. Mesela banka kartında %14'lük, ön ödemeli kart sisteminde de %24'lük. Bir sonraki grafiğimize gelip baktığımız zaman kart ödeme işlem adedi gelişimine baktığım zaman neyi görüyorum? Temmuz 2022'de Temmuz 2023'te değişimin %34 olduğunu görebiliyorsunuz. Yani sadece arkadaşlar kredi kartı artışıyla bile bu şirketler ne yapıyor? Kazançlar elde ediyor. Çünkü kredi kartları da ödeme yöntemleri açısından ne yapıyor? Büyük bir rol oynuyor. Yani kredi kartları hem tüketicilerin alışverişlerini kolaylaştırıyor hem de işletmelerin satışlarını ne yapıyor? Artıyor. Kredi kartları ödeme sistemlerindeki nakit kullanımını da ne yapıyor? Azaltarak sizlere daha hızlı ve güvenli işlem yapılmasını sağlıyor. Dediğim gibi bu şirketler de bu tarz ödeme yöntemleriyle para kazandığı için özellikle dünya nüfusunun artması mesela bu şirketler için pozitif. Efendime söyleyeyim kredi kartlarının kullanılması bu şirketler için pozitif arkadaşlar. Peki biz hangi şirketlerden bahsediyoruz derseniz bir tanesi Visa, diğeri de Mastercard. Bunların kendi ana sayfalarında aslında çok fazla detaylı bir şekilde anlatılacak fazla rasyo yok. Bunları biraz daha teknik anlamda sizlere farklı siteler üzerinden anlatmaya çalışacağım. Ancak Visa'nın arkadaşlar şöyle biraz sayılarına baktığım zaman bakın burada çok fazla bir şekilde dünya üzerinde farklı ülkelerde, farklı bölgelerde iş yaptığını görebiliyoruz. 100 milyondan fazla dünyanın dört bir yanında üye iş yeri konumları var. 15 binden fazla finansal kuruluşlarla ne yapıyormuş? İş yapıyormuş. 269 milyar dolarlık bir ödeme işlem hacmi varmış. 4.2 milyar dolarlık Visa kartları dünya çapında ne yapıyormuş? İnsanları birbirine bağlıyormuş. Yani Genel olarak bakacak olursak bu sektörün en büyükleri kimler derseniz arkadaşlar, bir tanesi Visa, bir tanesi de Mastercard. Tabii ki Visa'nın Mastercard'dan farkı biraz daha Mastercard arkadaşlar gerek ülke olarak gerek bölgesel olarak Visa'nın biraz daha gerisinde diyebiliriz. Çünkü Visa gerçekten dünya çapında diğerlerine göre, diğer ödeme yöntemlerinde iş yapan şirketlere göre çok daha ileri bir durumda diyebiliriz. Burada kendiniz ne yapabilirsiniz? Visa'nın gelip sayfasında biraz daha detaylı inceleme yapabilirsiniz. Peki bu şirketleri etkileyen durumlar neler derseniz, yani artılarını biraz konuşmaya çalıştık. Eksileri neler? Peki yani bu şirketleri rasyolarını neler etkiliyor derseniz, bir kere en büyük sıkıntılardan bir tanesi kesinlikle döviz kurları ve ekonomik koşullar. Yani ülkelerdeki arkadaşlar ya da küresel ölçekte faaliyet gösterdikleri için bu şirketler döviz kurları ve ekonomik dalgalanmaları ne yapıyor? Bu şirketlerin en azından kar marjlarını etkiliyor. Yani şunu diyebiliriz, mesela bir ülkede faiz arttığı zaman ister istemez insanlar ne yapıyor? Kredi kartı kullanımından mesela biraz da olsa vazgeçmeye çalışıyor. Çünkü geri dönüşü biraz onlara pahalı oluyor. Mesela şu an ülkemizde olduğu gibi. Bu da tabii ki bizim ülkemiz için söylemiyorum ama genel olarak global piyasalarda bu tarz durumlarda ister istemez bu şirketlerin karlarını ne yapıyor? Biraz da olsa düşürmeye yetiyor. Peki en büyük sıkıntılardan bir tanesi ne dersiniz? Yeni teknolojiler ve girişimler. Bunu biraz anlatmak istiyorum çünkü gerçekten yeni ödeme teknolojilerinin ortaya çıkması veya fintech gibi biliyorsunuz şirketlerin büyümesi ne yapıyor? Bu büyük şirketlerin pazar payını etkileyebiliyor. Ben özellikle blockchain konusunda mesela bu şirketlerin yenilikler yaptığını ve ödeme sistemlerini değiştirdiğini anlatmaya çalışıyorum sizlere ve bu yanlış anlaşılıyor. Çünkü blockchain denildiği zaman direkt insanın aklına kripto para geliyor. Evet, doğru söylüyorsunuz. Kripto paralar blockchain ile alakalı tabii ki ama şunu demek istiyorum. Kripto paralarla blockchain'i lütfen bir yerde ince bir şekilde ayırın. Finans sektörünün gerçekten ileride blockchain teknoloji üzerinden olacağını söylemek istiyorum. Burada da gerek şirket olun, gerek birey olun, gerek bu şekilde büyük şirketler olun, kendinizi arkadaşlar yeni teknolojilere adapte etmediğiniz zaman bu sizleri büyük ihtimal çok kötü bir şekilde etkileyecektir. Burada demin de söylediğim gibi yeni teknolojiler, fintech gibi şirketler ne yapıyor? Bunları etkiliyor. Hızlı değişen tüketici tercihleri mesela bu şirketlerin rekabetçi kalabilmesi için sürekli olarak yenilik yapmalarını ne yapıyor? Gerektiriyor. Yani genel olarak söyleyecek olursak arkadaşlar büyüyen bir sektörden bahsediyoruz. Gerçekten insan nüfusunun artışından tutun da ekonomik olarak global piyasalardaki rahatlıklar bu şirketlerin kar marjlarını pozitife çeviriyor. Negatif durumlarda demin de söylediğimiz gibi gerek dövizdeki kurlar, ekonomik koşullar, aynı zamanda yeni teknolojiler ve girişimler bu şirketlerin kar marjlarını da ne yapıyor? Negatif bir şekilde etkiliyor dedik. İsterseniz gelin hep beraber biraz tekniğini konuşalım. Yani rasyolarına bakalım. Gerçekten ilk önce şunu söylemek istiyorum. Rasyolarıyla arkadaşlar, temettüsüyle bu iki şirket çok çok iyi bir durumda kendi sektöründe. Genel olarak bakın ratingslerine gelip isterseniz ilk önce Visa'nın bakalım. Ratingslerine baktığım zaman genelde verilen notların çok güzel bir şekilde olduğunu sizler de ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz. Biraz finansallarına baktığımız zaman finansallarında şöyle biraz mesela kazançlarına bakalım. Düzenli olarak bakın 2014'ten beri 2023'e kadar düzenli olarak yükseldiğini, kazancını görüyorsunuz. Tabii ki ara sıra bakın arkadaşlar dalgalanmalar mutlaka olacaktır. Sonuçta bunlar da bir şirket. Nasıl biz BIST'teki şirketleri anlatırken artılarını eksilerini anlatmaya çalışıyoruz. Bu şirketlerin de artıları eksileri olduğunu, etkilendiği yerleri sizlere ne yapıyorum? Söylemeye çalışıyorum. Mesela global piyasalardaki büyük durgunluklar ne yapacak bu şirketlerin kar marjlarını mutlaka etkileyecektir. Ama bu sürekli olacak diye bir kaide yok. Burada önemli olan genel çerçeveye bakabilmek. 2014'ten 2023'e kadar baktığım zaman kazançlarını oransal bir şekilde arttırdığını ne yapıyoruz? Görebiliyoruz. Mesela operasyon gelirlerine baktığım zaman yine 2014'ten 2023'e kadar düzenli olarak bir artış görüyorum. Benim için önemli yerlerden bir tanesi bakın EBITDA dediğimiz FAVÖK marjı. FAVÖK marjına tıkladığım zaman FAVÖK marjının da düzenli olarak yükseldiğini bakın görebilirsiniz. Yani şunu söylemek istiyorum. Gerçekten büyüyen sektörde kendisi lider bir şirket ve bunu da rasyolarıyla ne yapıyor bizlere gösteriyor. Burada Earnings kısmına gelip baktığım zaman bakın hisse başına kazancını 2.27 dolarla geçtiğini görebiliriz. Burada sürpriz kazanç ise 55.54 milyon dolar gibi bize bir kazanç verilmiş. Bu da gerçekten gayet güzel. Bir sonraki kısma gelip baktığım zaman bakın asıl bizim için önemli yerlerden bir tanesi bu. Temettü özetine gelip baktığınız zaman bakın arkadaşlar 15 yıldır büyüyen bir temettü verimi var dolar bazında. Bizlere bunu veriyorlar. 3 ayda bir zaten biliyorsunuz Amerika tarafında genelde 3 ayda bir temettü veriliyor. Gerçekten buraya gelip baktığım zaman temettü güvenliği, temettü büyümesi bir tek temettü veriminde F almış. Ama onun dışında bakın büyüme, güvenlik ve tutarlılıkta A negatif yani en yüksek notları almış bir şirketten bahsediyoruz. Mesela bu sene açıklanan temettüye baktığımız zaman 0.52 dolarlık bir temettü oranı var. Değerlemeye gelip baktığım zaman değerlemelerde biraz daha demin de özet kısımda gösterdiğim gibi F olduğunu görüyorsunuz. Büyüme kısmına gelip isterseniz biraz bakalım. Büyüme kısmında gerçekten sayfayı yenileyelim. Orada bazen sıkıntılar oluyor. Büyüme kısmında arkadaşlar genelde endeksi geçmiş bir şirketten bahsediyoruz. Momentumuna baktığım zaman momentumunda bakın burada 3 aylık, 6 aylık, 9 aylık ve 1 yıllık performanslarını görüyorsunuz. Gerçekten sektöre oranla yani sektör ortalamasına oranla çok daha iyi oranlar getirmiş bir şirketi söylüyoruz. Burada 10 yıllık bakın S&P 500 ve kendisinin getirisine baktığım zaman mavi olan arkadaşlar S&P 500, turuncu olan kendisinin grafiğini görüyorsunuz. Bakın çok sert bir şekilde özellikle 2017'den sonra makasın açıldığını görüyoruz. Yani endeksi de sürekli olarak her türlü yani toplam kazançta da normal getirilerde de geçen bir şirketten bahsediyoruz. Burada bakın toplam kazanca baktığım zaman S&P 500 ve kendisinin grafiğini gördüğünüz zaman çok hızlı bir şekilde makasın yine 2016'da, 2017'de hatta 2015'ten beri açıldığını görebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar sektör büyüyen bir sektör. İnsan nüfusu hızlı artıyor. Harcamalar sürekli olarak artıyor. Özellikle biliyorsunuz yani teknoloji üzerinden bizler ne yapıyoruz? Kartlarla harcamalar yapıyoruz. Bu da bu şirketlerin kar marjlarını ne yapıyor? Arttırıyor. Mastercard'a gelip baktığım zaman Mastercard'da da Visa gibi diyebilirim. Hani burada şunu da söylemek istiyorum. Bakın bir yıllık ve yıl başından beri getirileri %18, %17 gibi küçük miktar olabilir. Ancak kendiniz S&P 500 grafiğini açıp baktığınız zaman ya da normal farklı büyük şirketlere baktığınız zaman olası sert düzeltmelerde bu şirketlerin de gerçekten çivi gibi yerinde kaldığını görebilirsiniz. Onu da ifade etmek istiyorum aklıma gelmişken. Burada yine isterseniz finansallardan başlayalım. Mastercard'ın da Visa gibi finansalları çok güzel. Bakın burada yine kazançlarına gelip baktığım zaman 2013'ten beri düzenli olarak yükselen bir kazanca sahip. Yine bizler için önemli kısımlardan bir tanesi EBITDA. EBITDA dediğimiz FAVÖK kısmına baktığım zaman yine Visa'da olduğu gibi 2013'ten beri düzenli olarak kendi FAVÖK marjını artıran bir şirket. Net income'a gelip baktığımız zaman düzenli olarak yükselen net gelir olduğunu Mastercard'da ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Momentumuna gelip bakalım isterseniz. Momentumu da yine Visa'da olduğu gibi sürekli olarak en azından Visa'ya göre bazı dönemler dışında endeksi geçmiş durumda. Burada bir yıllık grafiğini görüyoruz. Bakın uzun vadeli 10 yıllık grafiğine gelip baktığımız zaman yine Visa gibi 2016'dan sonra makasın çok sert bir şekilde açıldığını görebiliriz. Tabii bunun etkisi arkadaşlar Amerika'daki borç durumu da var. Yani Amerika sürekli olarak borcunu ödemek için dolar bastığı için piyasayı da etkiliyor. Bu da ister istemez piyasada çok fazla para bolluğuna ve çok fazla bir şekilde ister istemez yani ticarete, alışverişe dökülebilir. Bu da ne yapıyor? Bu şirketleri etkiliyor. Toplam kazanç durumuna gelip baktığım zaman yani S&P 500 arasındaki ilişkiye bakın. İkisinin de çok sert bir şekilde ayrıldığını ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz diyorum. Farklı kısımlara gelip bakalım. Mesela büyümesine bakın. Büyümesine gelip baktığınız zaman EBIT marjından growth, mesela revenue growth demiş, büyüme kazancına kadar çok güzel notlar verilmiş. Burada biraz daha demin de ifade ettiğimiz gibi temettüyü konuşalım isterseniz. Yine bunu Türkçe'ye çevirmemde fayda var daha rahat görebilmeniz için. Mastercard'da temettü büyümesi 12 yıldır verilmiş. Yani düzenli olarak 12 yıldır sizlere 3 ayda bir ne yapıyormuş? Dolar bazında temettü ödüyormuş. Kendisinin en son ödediği dolar miktarı 0.57 sent. Gerçekten güzel bir rakam aslında, fena bir rakam değil. Tabi bu Visa ve Mastercard'ın fiyatlarındaki pahalılığı da konuşmak istiyorum. Şu an için arkadaşlar iki şirkette çok pahalı, onu net ifade edelim. Bunun en büyük etkilerinden bir tanesi zaten S&P ve S&P 500 ve Nasdaq endekslerinin hızlı bir şekilde şu an rally yapması. Buradan hesaplanıldığı zaman Mastercard ve Visa için biraz daha alım, yani uzun vadeli alım için beklenilebilir. Şunu da söylemek istiyorum. Ben düzenli alırım, düzenli alıyorum zaten diyorsanız ona zaten hiçbir sözüm yok. Gerçekten bu iki şirket uzun vadeli, büyüyen, gelişen ve kendi sektörü itibariyle de gerçekten muazzam kazançlar getirebilecek bir iki şirket diyebiliriz. Burada temettü özetine dediğimiz gibi baktığımız zaman arkadaşlar bakın demin de olduğu gibi güvenliği olsun, büyümesi olsun, tutarlılığı olsun gerçekten iyi bir durumda. Sadece temettü verimi biraz daha F durumda. Ben bunların da ileride düzelebileceğini düşünüyorum. Visa ve Mastercard'dan bahsetmeye çalıştım sizlere. Gerçekten sektörüyle, kazançlarıyla ön planda olan iyi iki tane şirket. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.